Evet, durum nasıl gençler?
Ha?
Durum nasıl?
İyi iyi güzel.
Ne kadar iyi.
Çok iyi.
Mükemmel demen lazım. <laughs> Abu abi. Ne diyor?
On numara randımana ulaştık.
Olmazlık mevzu.
Ha, baksana makine.
Makine gelse çok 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 bana. <laughs>
Otu çöpü nereyse alıyor ağzına.
He?
Yiyecek mi ne yapacak belli değil.
Yiyecek misin yapacak böyle değil diyorsun. Ya otursana yanına. Öyle yapmayın. Oturun şöyle şöyle.
Ha tamam tamam tamam. Böyle daha iyi.
Öyle olmaz ya. Bel ağrısı ya.
Kırmızı nerede lan?
Tırmıklayın adama. Emiş nasıl?
Emin Nazım Bey.
Kaç, yirmi beş metre mi?
Bu olmuş hacı.
Ha?
Bu olmuş.
Olmuş. Ay, ay. Öbürü nerede?
Yukarıda yukarıda.
<laughs> Evet, kolay gelsin.
Sağ olasın.
elli metre bu değil mi?
Ha.
Devam.
Devam buradan.
Tabi böyle toplamak zor. Normalde yanına çocuk versen daha kolay olacak ama siz inatla devam edin. <laughs> İnatla devam edin. Hadi kolay gelsin.